Bugün Bartın Üniversitesi Yabancı Diller Kulübü olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen UNİDES programı kapsamında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi Çocuk Onkoloji Servisi'nde Umut Dili projemizin ilk adımını attık. Bazen bir fikir bir anda gelmez, yaşadıkça şekillenir. Biz de yavaş yavaş neye dokunmak istediğimizi, nerede eksik kaldığımızı fark ettik. İçimizde büyüyen bu düşünce bir gün dedi ki artık başlamalıyız. Ve o başlangıcı mümkün kılan UNİDES oldu. Biz elimizdeki bilgiyi sevgi ve umutla yoğurup yola çıktık. Amacımız sadece İngilizce öğretmek değildi. Kalplere dokunmak, umut olmak istedik. Birlikte oyun oynayalım, birlikte öğrenelim, birlikte gülelim dedik. Ve bugün o fikrimiz hayat buldu. Onlar öğrenip mutlu oldukça biz hafifledik. Biz gülümsedikçe onlar güçlendi. Ve tam o anda anladık. Biz buraya öğretmen olarak değil, hayatlarına eşlik eden biri olarak gelmişiz. Teşekkür ederiz bu yolu açan, destekleyen ve emeği geçen herkese. Çünkü bu proje sadece kulübümüzün değil, hepimizin. Ve biz hala inanıyoruz, bazen bir kelime bir dili değil, bir hayatı değiştirir. Ve umut, umut her dilde güzeldir.